Canım. Reis senin olay ne?
Hello, Arthur.
Ava çık çıkalım.
What you preparing for?
The greatest of gifts.
An unguarded stagecoach.
No, you simple-minded fool.
Ay senin man kafa.
Bison.
Bizon.
Bison?
Bison.
Hadi avlayalım.
From which you can get anything. There's some over on the plains, I believe. I saw a couple a long way off earlier.
Huh. Good luck.
You want to come with me? I'll show you how we hunt one.
Sure. Why not?
Gidelim.
Mount up then. Let's go.
Let's go, girl.
Yememiz falan her şeyimiz var. Atımızın da her şeyi var da. Al bir tane bu şey.
It's okay, girl.
You know, it was before my time, of course, but my mother used to tell me stories of how her tribe moved with the bison.
Hem eskiden kabilesi bizonları nasıl göç ettiğini anlatırdı.
They lived almost as one. Where the bison went, my people went. And they were the center of
Şunun mermisi yok ya. Şuna mermi almamız lazım.
all life. We couldn't survive without them. They provided us with everything. Food, clothing, shelter, tools. There was a lot of respect.
Huh.
Bir dakika dursana.
Well, I don't remember much of my childhood, but I think my people, we pretty much moved with the whiskey.
Silahlara bir bakalım her şeyin. Hepsinin durumu iyi mi? Bu biraz gitmiş. Şunu temizleyelim. Takip edeceğim, takip edeceğim. Bekle bir. Bu da gitmiş. Son şuna da bir bakayım. Ha, bu iyi durumda. Tamam. Hadi gidelim. Millet hoş geldiniz.
We were just talking about something.
<laughs> Well, my father did that too. Let's try over here, to the left.
Ben o zaman şunu elime alıyorum. Ya da
Over there. You see them all? Incredible, aren't they? We should only kill one of them. I'll keep them ringed in and you see if you can bring one down. Okay? Clean as you can.
Okay. Yeah.
Stop, Arthur! We've got what we need! Well done. All right. Skin and butcher. No, no, one is enough!
Ben bir tanesini vurdum oğlum. Geldim baktım gidiyorum. Hoş geldin hayatım. Hoş geldin canım. Görüşürük. Cici bak kendine.
We should only kill one of them. I'll keep them ringed in and you see if you can bring one down. Okay? Clean as you can.
Hemen görüşürüz canım.
Okay.
Dayıcım ben zaten bir tanesini vurdurmuştum. Gel silahımıza geçelim.
Yep.
We've got what we need!
Easy. Whoa.
Well done.
Deriyle ben yanlışlıkla tek attım galiba ya.
Stay here, girl.
All right. Skin and butcher it. Take the horns, too. It can all be used.
Hadi bakalım. Bundan ne deri çıkar ha. Baksana şuna. Maşallah. Hop.
Good job. Stow that on your horse and mount up. I wanna go check something out.
Okay, let's go.
Bir şey deneyeceğim.
Where are we going?
I thought I saw some scavenger birds over here. Just wanted to see what attracted them.
İlgileni. Bizim yine silah yanımızda olsun. Hatta bu yanımızda olsun. Bu silah çok iyi de bunun mermisini almamız lazım ya. Adı neymiş onun? Çift namlulu av tüfeği.
Bir yerde de oturup kendime bol bol çizik mermi yapacağım. Ha, bir şeyler bunlara saldırmış.
No. Look. Bison. Shot and left for dead, it looks like.
Why would someone do that?
I don't know.
Yani etini falan niye almadım ki?
But I see tracks heading in this direction. I say we follow them.
All right, lead the way.
Biz bunu kullanalım. Onun mermisi yok şu an. Para ne kadar var üstümüzde? 10 dolarımız var sadece.
Could it have been an animal?
No, they've been shot. I just don't know why anybody would just leave them here to rot like that.
Yani. Alırsın hiç değilse.
Look, another dead bison. On that hill to the right. Come on.
Köpeğe sıkmışlar. Çok iyi duruyor lan böyle.
Shot and left for dead again. But this one looks fresher.
There's a camp there.
Daha yeni.
I'm gonna take a look.
Şöyle girelim. Ha, bu muydu lan? Burada bir şey var. Bir tane ilişki bulduk sadece.
Hogs haven't gone cold yet. Maybe half a day since they left.
Bison's been dead about the same amount of time.
So what do you want to do?
They could still be in the area. Let's get up higher, see if we spot anything.
Oğlum bize ne, kim öldürdüyse öldürdü. Niye şey yapıyoruz şu an? Başımıza iş alıyoruz. Ya yaptıkları saçma.
This way. We should have a good view from up here.
Öldürüp etini falan almamışlar çünkü. Sadece öldürüp bırakmışlar. O açıdan saçma.
Okay. You see anything?
Dürbünle bakayım reis.
I see some smoke to the east. Maybe another camp. It's worth a look.
All right. Let's go. Bastards. Just killing for fun.
You think we can talk?
I don't kill for fun. I kill when I need to.
Helal lan, biz de öyle. Yemek için sadece. Zevk için bir tane hayvan öldürdük mü? Yok, hayır. Öldürmeyiz.
Look, more dead bison. It has To be them. Come on!
Wait up.
Direkt olaya mı gireceğiz? Silah falan şey yapmam izin vermiyor.
Did you fools shoot those bison?
What's your problem?
I said, did you fools shoot those bison?
Calm down, you black or red bastard, whatever the fuck you are.
Did you shoot them?
Yes, we did. We shot them bison. We'll shoot you too if you don't get.
What business is it of yours what we...
It's not business of mine!
Good God, you're crazy! I got a family. A family. Don't shoot me.
Stand back, Charles. I'll get you some answers.
What the hell are you doing?
Why are you killing those bison and leaving them to rot?
I don't know what you're talking about.
God damn it, tell us or you're dead.
Oh, okay. We were paid to kill as many as we could and make it look like it was Indians.
Ödeme aldık. Aha.
No. Please, don't kill me. I'm begging you.
Yok canım, suratımı gördün.
Damn right. That's what he deserved. I've seen enough of this. I'm heading back.
Okay. I'm gonna see if there's anything worth taking from their camp. I'll catch up with you later.
Bir şey deneyecektim lan. Şu ateşin üstüne bırakmayı deneyeceğim. Çiğneme tütünü daha fazla şey yapamıyormuşuz. Kullanalım bir tane. Ya dayının kafasının yarısı yandı. Neymiş o? Fırlatma bıçağı hakkında. Ya fırlatma bıçağı üretebileceğiz artık, çok güzel.
Bak şimdi şöyle göstereyim. Bir dakika. Şurada beni arayanlar mı var? Ödül avcıları. Hadi bakalım.
Son of a bitch.
Lan. Reis tek kaldın. Agam hoş geldin. Hello. Çift silah şeyini yaptım, görevini attım. Artık çift silah kullanabiliyorum.